Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Video geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere gerçekten çok güzel bir indikatörden bahsedeceğim. En azından trend yönünün ne tarafta olduğunu veya trendin dönüşünü yaptığını mı veya yükselişe mi başladığını gösteren güzel bir indikatör arkadaşlar. Şimdi tabii ki indikatörü geçmeden önce şunu söylemek istiyorum sizlere. Dünkü videomu açıp izlerseniz bugünkü olasılıkların hepsini bir bir zaten anlattık. Ne dediysek çıkıyor. Şimdi arkadaşlar, Bitcoin'de haftalık time frame'de bir Doji Mum formasyonu gözüktüğünü, yani Doji Mum formasyonun olduğunda piyasanın belirsiz olduğunu, yani yön tayini yapmak istediğini söylemiştik. Tabii ki piyasanın belirsizliği, yani ETF olaylarının onaylanmaması ve negatif haberlerin gene kara bulutların tepemizde gezmesi piyasayı tabii ki ne yapıyor? Olumsuz hale getiriyor ve market şu an aşağı yönlü başını çevirdi. Yükselen kanalın içine düştü Bitcoin. Destekleri kıra kıra ilerliyor. 40 bin dolar seviyesindeki desteği kırdı. Şu an 38 bin dolar seviyesindeki destekte. Orayı da kırarsa arkadaşlar 30 bin dolarlara kadar ilerleyebileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Ve ben halving öncesinde ciddi bir düşüş zaten beklediğimi hep söylüyorum arkadaşlar. Bu fiyat rally öncesinden çok pahalı. Bana kalırsa halving öncesinden arkadaşlar, halving'e başlamadan önce fiyat gerçekten biraz dipleri bulacağını düşünüyorum açıkçası. Şimdi arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi yükselen bir kanalımız var Bitcoin'de. Yani trendimiz yukarı yönlü devam ediyor. Kanalın üzerine çıktık. 50 bin dolar seviyesindeki sağlam direnç bölgesinden bir satış yedik. Ben ne demiştim arkadaşlar, hatırlarsanız bir önceki videomda bir fincan kulp formasyonu görüyorum demiştim günlük time frame'de Bitcoin'de. Yani bakın fincanı oluştu. Daha sonra ileriki tarihlerde şöyle bir kulbu oluşur ve yukarı yönlü hareketler gelir. Tabii kulbun oluşması da nereden baksanız 3-4 ayı bulur arkadaşlar. Ama bana kalırsa 30 bin dolar seviyelerini ileriki tarihlerde görebiliriz. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Ama size şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yükselen, hani böyle bir anda yükselişler gelebilir, tepkiler gelebilir. Bu tamamen sizi yanıltmasın, kandırmasın. Bunlar arkadaşlar market maker'ın stop patlatma operasyonu, likit patlatma operasyonlarıdır. O yüzden aslında şu an benim gördüğüm market yapısının artık yön değiştirdi arkadaşlar. Bitcoin 30 bin dolarlara kadar yolculuğa başladı. Son bir direnç, pardon, son bir destek bölgesi kaldı. 38 bin dolar seviyesi. Orayı da kırarsa arkadaşlar artık 30 bin dolar seviyelerine kadar ilerleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar hemen geçelim indikatörümüze, çok fazla da lafı uzatmayalım.
Arkadaşlar zaten ben biliyorsunuz dün söylemiştim, DTX'te bir short pozisyonu açtık ve short pozisyonumuz hala devam ediyor. Güzel bir şekilde %52 bir kar realizasyonundayız. Şu an Instagram story sayfamda zaten paylaştım. Açıklamalar bölümünde arkadaşlar Instagram sayfamın linkini koydum. İsterseniz siz de Instagram sayfamı takip ederek girmiş olduğum pozisyonları yakından takip edebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü paylaşıyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte yaklaşık 4 gündür bu pozisyonun içerisindeyiz arkadaşlar. 4 gündür takip ediyoruz. Yani ilerleyen dakikalarda benim koymuş olduğum açıkçası buradaki destek bölgesine 2.40 arkadaşlar bir kar al koydum. Yani bir tek profit koydum arkadaşlar. 2.40'a geldiği zaman pozisyondan çıkacağım. Onu da öncelikle söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar benim sizlere söylemek istediğim aslında güzel bir indikatör var. İndikatör Super Trend X4 arkadaşlar. Yani trend yönü 4 taramalı bir indikatör. Hemen size onu göstereyim. Hatta Bitcoin üzerinden de gösterebiliriz arkadaşlar. Bitcoin üzerinden gösterirsek daha da iyi olur. Ben şöyle bir ortalığı bir temizleyeyim. Gerçekten çok karışık gözüküyor arkadaşlar. Çünkü çok fazla veriler olunca gerçekten kafalar karışıyor. Ben zaten bunları bir sonraki şeye geri alırım. Hiç sıkıntı değil. Zaten kendimiz çiziyoruz. Evet. Hemen göstergeler ve stratejiler bölümünde arkadaşlar Trend X4 diyorsunuz. Ben zaten favorilerimi ekledim. Buna bir kere tıkladığımız zaman arkadaşlar indikatör karşımıza geliyor. Tabii ki indikatör direkt bu şekilde gelmiyor. Ayarları var arkadaşlar. Ayarlarıyla ufak ayarlar var. Gösterge ayarları var. Onları halledeceğiz. Hemen bakın ben şöyle ayarlar bölümüne geleyim. Aslında orijinal ayarları şöyle, onu da söyleyeyim. Buralarda sell sinyalleri, buralarda buy sinyalleri veriyor. Ben buy sell sinyali istemiyorum. Ben açıkçası bana trendin yönünü göstermesi yeterli. Hemen ayarlar bölümüne geliyoruz. Bakın benim yapmış olduğum ayarları <clears throat> çok pardon, sizler de burada görebilirsiniz arkadaşlar. Girdiler bölümündeki ATR periyotlarını hiç ellemiyoruz arkadaşlar. Buralarla işimiz yok. Sadece buy sell sinyali istemiyorum dedim ve onu kaldırdım. Daha sonra stil bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Stil bölümünde buralar aslında griydi. Kırmızı olan bölgeler, yani downtrend bölgeleri. Mesela set 1 downtrend, set 2 downtrend bölgeleri griydi. Ben bunları kırmızı yaptım arkadaşlar. Onları da siz de aynen şu an ekranda gördüğünüz gibi yapabilirsiniz. Karşımıza böyle güzel renklendirilmiş bir trend indikatör çıktı. Şimdi tabii ki burada amaç şu arkadaşlar, hemen onu size söyleyeyim. Günlük time frame'de bakıyoruz. Günlük time frame'de baktığımız zaman aslında trendin şöyle Bitcoin üzerinden bakalım, daha sonra AVAX üzerinden de bakacağız arkadaşlar. Trend yönünün nasıl değiştiğini sizler de net bir şekilde göreceksiniz. Arkadaşlar bizim için trend yönünün net bir şekilde değiştiğinin anlamı 4 tane trend çizgimiz var burada. Bakın 1, 2, 3, 4. 4 trend çizgimizin de kendini gösteriyor olması gerekiyor. Yani dolayısıyla aşağıdaki bakın burada da 1, 2, 3, 4 tane trend çizgimiz olduğu için burada aslında Bitcoin'de 68.000 dolar seviyelerine geldiği zaman aslında trendin yukarı yönlü Hareketlerine devam ettiğini, daha sonra burada kırılım geldiği zaman arkadaşlar şuradaki trendin devam ettiğini, yani kırılmadığı sürece trendin aşağı inip yukarı yönlü hareketlerine devam ettiğini sizler de göreceksiniz. Bizim için önemli olan gördüğünüz 1, 2, 3, 4 tane trend çizgisinin kendini göstermesi ve gördüğünüz gibi burada artık şu indikatör bize şunu söylüyor. Evet, yön artık değişti, kırılımlar geldi, piyasa artık aşağı yönlü hareketlerine devam edecek. Aynen siz de bakın gördüğünüz gibi burada dördüncü trend çizgisi de çıktıktan sonra arkadaşlar piyasa artık aşağı yönlü kendini gösteriyor. Hani günlük time frame'de bakıyoruz. Neden günlük time frame'de bakıyoruz? Trend yönünü uzaktan resme baktığımız zaman daha net görebiliriz. Aslında buradaki çıkışlar, evet buradaki yükselişler bizi açıkçası heyecanlandırabilir ama günlük time frame'de değil de 1 saatlik veya 4 saatlik time frame'de işlemler yapanlar için buraları tabii ki değerli. Burada da bir trend dönüşleri skalası göreceksiniz ama günlük olarak baktığımız zaman arkadaşlar aslında hala bakın burada trendin yönünün aşağı yönlü gittiğini görüyorsunuz. Bakın şimdi normalde 4 tane trend çizgimiz kırmızı değil mi? Aşağı yönlü hareketlerine devam ediyor. Burada bir kırılım geliyor, olmuyor. Burada bir tekrar kırılım geliyor, olmuyor. Ve tekrar kırılımla birlikte bakın bu kırılımla birlikte bir breakout kırılımı gerçekleşiyor ve aşağı yönlü zaten iki tane trend çizgimiz yönü aşağı yönlü gösterirken bir iki tane daha aşağı yönlü teyit alıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Bakın aşağı yönlü çok ciddi bir şekilde ortalama 40 bin dolarlardan arkadaşlar şöyle söyleyeyim 18 bin dolarlara kadar trendin aşağı yönlü hareketlerine devam ettiğini görebilirsiniz. Şimdi tabii ki bu yükselişler geliyor. Peki bu yükselişler bizim için değerli mi? Tabii ki alt zaman dilimlerinde değerli ama trendin hala değişmediğini gösteriyor. Çünkü üst band, yani şuradaki iki tane trend çizgisinin de kırılması gerekiyor arkadaşlar. Bakın sürekli trendler kırılıyor, ediyor vesaire. Bakın burada bir artık yön tayin etme çalışması var. Ve arkadaşlar bakın şunu göstermek istiyorum size. Evet, burada 4 tane trend çizgisiyle birlikte, yani 4 çizgi kendini burada zaten buy sinyalleri yanıyor. Ben onları kapattım. Orijinalinde siz de göreceksiniz. Buradaki buy sinyalleri arkadaşlar yanıyor ve tamamıyla trend yönünün değiştiğini bize gösteriyor ve gördüğünüz gibi trend yönü değişiyor. Burada bir sell sinyali geliyor ama bizim için önemli çünkü bu sefer alttaki iki çizgiyi dikkate almamız gerekiyor. Büyük trend için, yani bu tabii ki bir minör trend. Asıl trend çizgisinin bunun kırılması gerekiyor. Majör trendin. Bakın burada da gördüğünüz gibi iki tane trend çizgimiz çıkıyor. Yani kırılımın olduğunu gösteriyor minör trendde. Bizim için önemli ne demiştik arkadaşlar? Aşağıdaki majör trendin kırılması gerekiyor. Tekrar yukarı yönlü hareket geliyor ve tekrar yukarı yönlü hareket geliyor. Bakın aslında buralarda kırılabilirmiş ama aşağı salmamışlar. Tekrar yukarı yönlü kırılımla birlikte yukarı yönlü teyidini almış ve yukarı yönlü hareketine devam etmiş. Şimdi şuna bakıyoruz. Günlük time frame'de bakıyoruz. Günlük time frame'de siz de görüyorsunuz ki arkadaşlar yukarıdaki iki tane trend çizgimiz kırılmış ve aşağı yönlü hareketlerine devam ediyor. Tabii ki bu aşağı yönlü, yani 30 bin dolarda kırılırsa trendin yönü değişti diyebiliriz. 4 saatlik time frame'e gelelim. 4 saatlik time frame'in güncel haline bakalım arkadaşlar. Bakın 4 saatlik time frame'de aslında trend çizgisi, hemen şöyle uzaktan bir bakalım. Şöyle uzaktan bir baktığımız zaman Asıl ana major trend çizgisi bakın hiç kendini bozmuyor. Minör trend çizgisi tabii ki kırılımlar gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu kırılımın gerçekleşmesi hani saatlik veya 2 saatlik time frame'lerde al sat işlemleri evet yapılabiliyor. Kaldıraç evet kullanılabiliyor ama bizim için önemli olan arkadaşlar buradaki major trend çizgisinin kırılmaması. Eğer burası kırılırsa işte o zaman şunu diyebiliriz arkadaşlar, trendin yönü değişti. Bakın şu an için arkadaşlar o da kırıldı. Yani mevcutta olan iki tane trend çizgimiz, yani minör trend çizgimizin üzerine bir de major trend çizgisi eklendi. Yani 4 tane trend çizgisi kendini gösterdi. Açıkçası aşağı yönlü hareketler zaten ben yaklaşık bir aydır söylüyorum. Çenemi patlatıyorum. Bir aydır arkadaşlar yukarı yönlü hiç stopları patlatmadan, likit patlatmadan devam etti. Yani aşağı yönlü hareketler zaten kaçınılmaz. Yani çok dikkatli olmanız gerekiyor diye hep söylemiştim arkadaşlar ve zaten birçok yerde hem RSI'de hem MACD gibi birçok indikatörde uyumsuzluklar kendini zaten gösterdi. ETF onaylanmamasıyla birlikte arkadaşlar dolayısıyla kötü senaryolar başladı ve gördüğünüz gibi asıl bakın majör trend çizgimiz kırıldı ve aşağı yönlü hareketler geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir indikatör, bunu kullanabilirsiniz. Gerçekten güzel, muazzam bir indikatör. Tabii ki bu indikatör ek olarak ne koyabilirsiniz arkadaşlar? Bu indikatör ek olarak bizim MyTeci indikatörünü koyabilirsiniz veya Buy Sell No Trend X indikatörünü koyabilirsiniz veya Trend Vortex indikatörünü de koyabilirsiniz. Ben hemen Trend Vortex indikatörünü bir açayım. Aslında Trend Vortex indikatörü gerçekten burada bizim işimize yarayabilecek bir indikatör arkadaşlar. Hemen çok pardon. Evet. Trend Vortex indikatörümüzü açalım. Trend Vortex indikatörü de zaten bir trend tabanlı bir indikatör arkadaşlar. Şu an günlük time frame'de gördüğünüz gibi aslında yukarı yönlü hareketlerin ve buranın bir konsolidasyon olduğunu gösteriyor ve konsolidasyondan sonra bir buy sinyaliyle birlikte onayını alıyor. Hemen Buy Sell No Trend X indikatörüne bakalım arkadaşlar. Evet, şu an zaten yukarı yönlü, bakın gördüğünüz gibi Buy Sell No Trend X indikatöründe arkadaşlar zaten adından da belli bir trend indikatörü. Bakın yukarı yönlü kırılımla birlikte arkadaşlar evet trendin aslında devam ettiğini görebiliyorsunuz. Şimdi bakın ben bunu her zaman sizlere söylüyorum arkadaşlar. Trend çizgisi kırılmadığı sürece burada yaşanan sell sinyalleri sizi korkutmasın. Ama şu da bir gerçek ki trend yukarı yönlü hareket ederken gelen bir buy sinyali bizim için çok değerlidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gelen bir buy sinyali birlikte yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Ve bakın burada bir sell sinyali geliyor ama benim için bu korkutulacak bir şey mi? Hayır değil. Çünkü neden benim trend yönüm hala yukarı yönlü? Çünkü majör trend çizgim burada kırılmadı ve asıl işte korkulacak senaryo burada arkadaşlar. Asıl korkulacak senaryo burada. Neden? Çünkü bakın Burada bir sell sinyali geldi. Evet, minor trend çizgimiz kırıldı ve daha sonra arkadaşlar major trend çizgimiz de kırıldı. Hala sell sinyali aktif ve aşağı yönlü hareketlerine devam ediyor. Tepkiler gelebilir, sert yükselişler gelebilir ama bunlar tamamıyla arkadaşlar stop patlatma operasyonları. Hemen şimdi şey yapalım arkadaşlar. Sui'ye girelim. Çünkü ben Sui'yi takip ediyorum aynı zamanda. Orada da bir short pozisyonumuz var. Hemen Sui'ye girelim. Ben bunu bir kapatayım. Evet. Sui'de zaten ne demiştim size? Bir formasyonumuz var demiştim. Formasyondan sonra arkadaşlar kırılımlar zaten geldi. Hemen şimdi 5 dakikalık time frame'de indikatörü nasıl kullanabileceğiz onu da size gösterelim. 5 dakikalık time frame'e baktığımız zaman bakın aslında yukarı yönlü hareketlerin ve aşağı yönlü hareketlerin net bir şekilde geldiğini görebilirsiniz. Hemen şunu bir kaldırayım. Ufak bir çalışmamız olmuştu. Evet, bakın 5 dakikalık time frame'de arkadaşlar indikatörde Super Trend X indikatöründe gördüğünüz gibi aslında bir minor trend çizgimiz devam ederken aşağıdan da bir major trend çizgimiz devam ediyor. Hangisi kırılırsa biz işleme gireceğiz? Tabii ki major trend kırılırsa işleme gireceğiz. Bakın burada kırılımlar gerçekleşiyor. Bakın burada kırılımlar gerçekleşiyor. Bizim için önemli olan buranın kırılması. Ve daha sonra arkadaşlar burası da kırıldıktan sonra 1, 2, 3, 4 tane kırmızı trend çizgimiz piyasaya çıkıyor. Ve dolayısıyla arkadaşlar buranın net bir şekilde major trend, yani 5 dakikalık time frame'deki major trend kırıldıktan sonra fiyatın aşağı yönlü düştüğünü sizler de net bir şekilde görebilirsiniz. Bakın burada da tam tersi arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi minor trend çizgisi kırılıyor ve bizim için önemli olan buradaki major trend çizgisi kırılırsa bizim trendimizin yönünü tayin edeceğimizin bir temsili oluyor. Daha sonra arkadaşlar burada da major trend kırılıyor ve 4 tane gördüğünüz gibi bir yukarı yönlü trend çizgimiz çıkıyor ve daha sonra yukarı yönlü trendler geliyor. Ve bakın sert düşüşler de geliyor aslında arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Biraz hani 5 dakikalık time frame'de bakıyoruz ama gördüğünüz gibi evet burada bir al sinyali veriyor sistem ama 1.07'den bir al sinyali verip tekrar arkadaşlar 1.04'e kadar düşebiliyor. 5 dakikalık time frame'de çok da fazla korkulacak bir senaryo değil ama gene bir düşüşler gelebiliyor. Bizim için önemli olan ne demiştik? Majör trend çizginin kırılmaması. Bakın yukarı yönlü hareketler tekrar devam ediyor. Yukarı yönlü hareketler tekrar devam ediyor ve burada evet burada bir fake hareketler oluyor. Aslında piyasanın da belirsizliğini gösteren hareketler. Bakın burada bir minor trend çizgimiz kırılıyor. Majör de kırılıyor. Tekrar tersine dönüyor. Arkadaşlar sadece indikatöre bakarak hareket etmek çok da doğru değil. Bakın birazcık burada trend çizgisi çekersek hemen şöyle göstereyim. Yani ben burada anlatıyorum ama bakın bir trend çizgisi çekersek aslında trend düşen bir minör trendimiz kırıldıktan sonra retest ve daha sonra yukarı yönlü hareketlerle birlikte bakın aynı zamanda şurada hemen hızlı bir şekilde size göstereyim. Bakın burada da arkadaşlar burası tabii ki bir destek kırıldı. Daha sonra burası dirence dönüştü ve kırıldıktan sonra retest yaptı ve yukarı yönlü hareketler geldi. Aslında bakın burası da gerçekten çok ciddi bir şekilde hemen Buy Sell Now Trend X indikatörünü açalım bakalım o ne diyecek. Bakın tam nokta atışı arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir buy sinyali veriyor ve yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Neredeyiz biz? 5 dakikalık time frame'de Sui'deyiz arkadaşlar.
Yukarı yönlü hareketler devam ederken şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Yukarı yönlü hareketler devam ederken tabii ki yukarı yönlü bir trend çizgisi çekeceğiz. Bu birinci, hatta şu birinci trend çizgimiz. Çünkü neden? Biz burayı görmüyoruz şu an arkadaşlar. Burası bizim için yok. Biz şurayı görüyoruz. Bakın burada trendimiz kırıldı. Daha sonra yukarı yönlü hareketlerine devam etti. Hemen tekrar biz ikinci bir trend çizgimizi çekeceğiz. Hop, o da burası arkadaşlar. Daha sonra gördüğünüz gibi bizim için önemli olan ne? Birinci trend çizgimiz kırıldı. Evet, biz belki bir short pozisyonu açtık. Daha sonra yukarı yönlü hareketlerle stop olmuş olabiliriz. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Çünkü çok fazla kar realizasyon geçtiğimiz için stoplarda tabii ki olacağız. Daha sonra arkadaşlar takip ediyoruz ve bakın burada aslında bu sarı çizgi düşen majör trendin çizgisi ve buraya geliyor ve buradan satış yiyor. İkinci minör trend çizgimizden de arkadaşlar satışını yedikten sonra bakın burası da bizim için aslında bir destek bölgesi. Hemen şurayı da alayım. İşte bunları da takip ettiğiniz sürece arkadaşlar aslında kademeli olarak bunları takip ettiğiniz sürece kaybetmemek yani çok yanlış olur. Çünkü şöyle söyleyeyim. Burada kaybetmeniz gerçekten çok komik olur. Çünkü şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bakın yukarı yönlü hareketler, ikinci trend çizgisi kırılıyor ve burada bir breakout kırılımı geliyor. Destek de kırılıyor. Artık burada bir short pozisyonu açmak yani çok normal, yani olması gereken bir senaryo. Kimisi risk seviyor, daha kırılır kırılmaz açıyor. Ama ben tabii ki destek ve direnç bölgelerinin kırılımıyla birlikte de açmayı daha çok uygun görüyorum arkadaşlar. Bakın tekrar aşağı yönlü hareketler geliyor. Peki biz burada ne yapacağız? Hemen hızlı bir şekilde. Peki Buy Sell No Trend X indikatörümüzü açalım. Buy Sell No Trend X yönünde aynen bakın breakout kırılımını bize sell sinyali olarak veriyor ve daha sonra aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Daha sonra bir buy sinyali, daha sonra yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Tabii ki ben indikatöre göre hareket edersem tabii ki kar realizasyonu yapacağım ama ben birazcık da teknik ve temel analizle konuşmak istiyorum. Evet, bakın burada bir düşen minör trend çizgimiz var. Bakın hemen şöyle. Evet, bakın buradan kırılım geldi. Tekrar bir test yaptı ve şu an açıkçası piyasanın nereye gideceğini tam tayin edemiyor. Yani zaten düşen bir majör trendde zaten piyasa düşüyor. Açıkçası hemen şöyle de bakın burada da ben bir yükselen bir trend çizgisi gördüm. Hemen şöyle sizle birlikte, evet. Aynen. Bunun kırılmasıyla birlikte aşağı yönlü hareketler devam edecek. Şu an Buy Sell No Trend X indikatörüne baktığımız zaman Buy Sell No Trend X indikatörünün bir buy sinyalinde buranın kırılımıyla birlikte aşağı yönlü hareketler gelebilir. Bakın şurada 5 dakikalık time frame'de ortalama arkadaşlar 3 tane çok güzel pozisyon yakaladım. 3 tane short ve long pozisyon yakaladım arkadaşlar. Bakın burası kırıldıktan sonra bir long pozisyon açtım ve burası kırıldıktan sonra bir short pozisyon açtım. Burası da arkadaşlar benim için bir buy sinyali, bir long pozisyonu. Belki buraya girmeyebilirdim ama eğer girmiş olsaydım bunu da kazanmış olacaktım. Geçmişe bakalım hemen hızlı bir şekilde. Geçmişte de aynısı geçerli arkadaşlar. Bakın geçmişte de çok net bir şekilde aynısı geçerli. Hemen şuradan bir trend çizgimizi alalım. Hemen Buy Sell No Trend X'i kapatalım. Arkadaşlar burada şöyle yükselen bir trendimiz var.
Evet. Burası kırılırsa bakın zaten kırılmış. Bakın hacimli bir mumla breakout kırılımı gerçekleşmiş. Burada işleme girerek arkadaşlar 1.07'den ortalama 1.02'ye kadar bir işlem yapılabilir. Hemen şöyle bir klonlayalım. Klonladıktan sonra şunun üstüne koyalım arkadaşlar. Aynen. Bakın gördüğünüz gibi aslında çok küçük hareketlerde de işlem yapılabilir. Bak kanalın üstüne geliyor, satışıyor. Daha sonra yukarı çıkıyor, tekrar satışıyor. Yukarı çıkıyor, tekrar satışıyor. Gördüğünüz gibi ve daha sonra yükselen kanalı trend çizgisine kırıyor. Aşağı yönlü hareketler retest yaptı ve aşağı yönlü hareketlerde de devam edebiliyor. Yani anlatmak istediğim olay bu arkadaşlar. 5 dakikalık time frame'de indikatörlere zaten ihtiyacınız yok. Trend çizgilerine ve destek dirençlerle hareket ederek de işleme girebilirsiniz. Ama tabii ki size bir yol gösterici olarak bir indikatörle de işlem yapılabilir. Mesela Süper Trend X4 indikatörünü açtığımız zaman aslında trendin ne tarafta olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. Bakın burada bir düşen trendimiz varmış. Bakın burası bizim için bir düşen trend. Evet, bu trendin yukarı yönlü kırılımıyla birlikte bakın burada çok fazla kırılım olmuş. Ama majör trend şurada kırılıyor bakın. Gördüğünüz gibi majör trend şurada kırılıyor. O zaman ben şunu diyebilirim. Evet, majör trend kırıldı. Düşen majör trend kırıldı ve yukarı yönlü hareketler gelebilir. O zaman ben burada ne yapacağım? Bir long pozisyon alacağım. Yani bir buy sinyali alacağım. Bunu buy sell no trend X indikatörüyle de yapabilirsiniz. Buy sell no trend X önceden de size sinyal verebilir. Bakın burada bir buy sinyali vermiş. Hemen kapatalım. Burada bir buy sinyali vermiş ve buy sinyali birlikte yukarı yönlü hareketler devam etmiş. Buradaki sell sinyalini sizi korkutmasına izin vermeyin. Çünkü neden arkadaşlar? Bir majör trend kırılımı gelmedi. Burada gördüğünüz kırılımlar devam ediyor. Bizim için önemli olan nokta nedir? Majör trendin kırılımı arkadaşlar. Evet, beni dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Biraz ortalık karıştı. Böyle çalışıyoruz açıkçası. Benim çalışma ortamım bu şekilde. Ya bu sadece nasıl söyleyeyim %20'si gibi karman çorman bir sistemle çalışıyorum. Hiçbir şey kaçırmak istemiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, indikatörlere sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli. Maille sizinle birlikte kontak kuruyoruz ve daha sonra indikatörün kodlarını size ömür boyu açık bir şekilde gönderiyorum. Süper teşekkürle yapmış olduğunuz destekler için de ayrıyetten teşekkür ederim arkadaşlar. MyTeci A takım kadrosuna katılarak da benzersiz videoları kaçırmamış olursunuz. O yüzden bence en kısa zamanda MyTeci takım A kadrosuna katılın arkadaşlar. MyTeci kanalımın A takım kadrosunda gerçekten güzel bilgili videolar var. Birçok siteden bahsettik. Ücretsiz siteler arkadaşlar. Onları da kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.